Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi bu 1, 2, 3, 4 tarağımı birden tanıtacağım arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Şu sağ baştan başlayalım yapmaya. Arkadaşlar, bu şu şekilde flamingolu bir tarak, konuşamıyorum. Böyle uçları var. Flamingolu bir tarak. Şöyle. Arkasını çevirdiğimde de onun için boncuklar koymuşlar. Böyle böyle sallanıyor. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Sonra şunu şöyle böyle ne denir ona, çiçekli bir tane tarağım var arkadaşlar benim. Şöyle çiçekli böyle bir tarağım var. Arkasını çevirdiğimizde de bu şekilde görünüyor. Bunu English Home'dan almışız arkadaşlar biz. Hatırlamıyorum ama şöyle koydum. <gasps> Arkadaşlar, mükemmel. Şu tarağa bakar mısınız? Bunu görsem tarak olduğuna inanmazdım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu cisimler var. Kar tanesi. Mükemmel. Elsa'nın yeri sürümüyle ilgili bir tarak arkadaşlar bu. Bakar mısınız? Arkadaşlar, şu anda çok güzel parlıyor tarak. Benim kamerada görünmüyor olabilir. Burada da bir tane Elsa tarağımız var. Burada Elsa ve Anna var. Burada Frozen yazıyor. En altta da şöyle küçük bir Olaf'ımız var. Olaf'ın yanında ne yazıyor ya? I love when hugs yazıyor arkadaşlar. Türkçesi de ben seni seviyorum, sen saçını sev. Güzelmiş Türkçesi var ya. <laughs> Şöyle koydum arkadaşlar. Bunlar benim taraklarım.